Kare mi değil mi? Çocuklar bakın burada K, L, P, S köşeleri olan bir kare verilmiş ve burada da çocuklar bilgiler verilmiş. Bunların hangisi bu kareyi temsil ediyor, hangisi etmiyor beraber bir bakalım. K, L, P, S karesi buraya mı ait bir bakalım. K, L, P, S. Burayı temsil ediyor mu?
Evet.
Ediyor. Öyleyse doğru. P, S, L, K karesi bakalım. P, S, L, K karesi burayı temsil ediyor mu? Hayır, etmiyor çocuklar. L, K, S, P karesi bakalım. L, K, S, P. Burayı temsil ediyor mu?
Ediyor.
Evet, ediyor. S, L, K, P. Bakalım. S, L, K, P. Buraya ait mi? Hayır, değil. Buraya ait bir kare bilgisi değildir. S, P, L, K. Bakalım bunu temsil ediyor mu? S, P, L, K. Temsil ediyor mu?
Evet.
Evet, ediyor. K, L, S, P. Bakalım. K, L, S, P. Burayı temsil ediyor mu? Hayır, etmiyor çocuklar. Çünkü bu şekilde çapraz olduğunda köşegen oluyor. Karenin kenarını temsil etmiyor. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde yapıyoruz.